Cumhuriyet Halk Partisi'nin önce tezkereyle ilgili tavrını alalım. Hayır diyeceğiniz söyleniyor. Öyle mi ve neden?
Şimdi bugüne kadar iki bin yedi yılından bu yana Irak'la ilgili olarak sürekli her yıl yenilenen bir tezkere vardır. Irak tezkerelerine Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugüne kadar hep evet oyu verdik. Suriye ile ilgili tezkere de iki bin on iki yılından bu yana gelmektedir. En son iki bin on üçte yenilendi. Ve Suriye ile ilgili tezkereye de biz geçen yıl hayır oyu vermiştik. Şimdi her iki tezkere yerine, yani Suriye ve Irak'la ilgili iki ayrı tezkere yerine tek bir tezkere hükümet getirmiş durumda ve Türkiye'ye yönelik riskleri kendine göre, kendi anlayışı çerçevesinde bu tek, tek tezkerede e, ifade etmiştir. Şimdi bu tek tezkere ile bugüne kadarki Irak ve Suriye tezkereleri arasında çok temel bir fark var. Önce bunu ortaya koymak lazım. Ancak ben şunu görüyorum e, tezkerede. İki e, bugüne kadarki tezkerelerle bugünkü e, Suriye, Irak ve muhtemel diğer bazı ülkeleri de kapsayan tezkere arasındaki temel fark şu. Bu bir torba tezkere. Yani ucu açık. Türkiye'nin bir başka ülke sınırlarına silahlı kuvvetleriyle girmesi halinde hangi ülkeye kadar gideceği e, belirsiz, nerede duracağı, e, yabancı ülke silahlı kuvvetlerinin Türkiye'ye girmesine izin veriliyor. Bu silahlı kuvvetlerin Türkiye'den bir başka ülkeye intikal etmesine izin veriliyor. Bütün bunların kapsamı, sınırı belirsiz. Bu konularda hükümete yetki istiyor. Suriye'nin toprak bütünlüğü konusunda herhangi bir cümle yok, herhangi bir vurgu yok. Yani Suriye'nin toprak bütünlüğünü gözetmeyecek olan bir anlayışı görüyoruz. Suriye parçalanabilir. Suriye'ye yönelik Türkiye'nin müdahalesi e, hükümetin isteği doğrultusunda çok farklı seyredebilir. Türkiye Suriye'de adeta işgalci güç olabilir gibi bir anlayış görüyorum burada. Buna mukabil P K K kelimesi bir kez geçiyor, IŞİD kelimesi bir kez geçiyor. Suriye kelimesi Esad kelimesiyle birlikte, Esad ayrıca özel olarak vurgulanmış durumda, on beş kez geçiyor. Bizim e, e, Esad rejimiyle ilgili herhangi bir e, olumlu düşüncemiz yok. Yani Esad, Esad'ın demokrat bir e, kişi olmadığı, kendi ülkesindeki vatandaşlarına karşı nasıl bir zulüm ve baskı politikası uyguladı hepimizin malumu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda görüşü çok net. Ama yani iki komşularla sıfır sorun diye bir politika uygulayacaksınız ama Irak'ın toprak bütünlüğünü gözetirim, sıra Suriye'ye gelince Suriye'yi hedefime koyarım derseniz bu tezkerenin amacının IŞİD ve P K K ile sınırlı olmadığı ortaya çıkar. Ana problem burada. Çok ilginç cümleler var tezkere metninde. Suriye'deki rejimin meşruiyetini tartışıyor. Suriye'deki rejim meşru bir rejim değildir.
Diyerek bu rejimi tezkere metninde bir Bakanlar Kurulu kararında bir başka ülkenin yönetimi rejim tartışması yapılıyor ve onun meşru olmadığı ifade ediliyor. E, Suriye Birleşmiş Milletler'in üyesi, eğer meşru değil ise Birleşmiş Milletler'de üye olmaması gerekir. Şimdi iki bin bir yılındaki Birleşmiş Milletler kararı hem Irak'ın hem Suriye'nin toprak bütünlüğünü vurgular özel bir şekilde. Siz bunlardan sadece Irak'ın toprak bütünlüğünü alıp Suriye'nin toprak bütünlüğü önemli değil, ee, ne, ne olursa olsun biz ona yönelik her türlü harekatı yapabiliriz derseniz bu yanlış olur. Tezkereyi kamuoyu nezdinde biraz güçlendirmek için Süleyman Şah e, türbesine yönelik tehlikeler de artmıştır gibi bir cümle var. Bu ulusal duyguları e, uyandırmak için, onu harekete geçirmek için konulmuş olan bir cümle. Ancak daha evvel bundan birkaç ay önce Dışişleri Bakanlığı'nda, e, bizim Dışişleri Bakanlığımızda yapılan bir toplantının e, konuşmaları basına düşmüştü. Orada e, devletin e, MİT müsteşarı, ben gerekirse Suriye ile savaş çıkarmak için e, Süleyman Şah Türbesi'ne birkaç füze attırırım diyordu. Şimdi böyle olunca bu cümleler ışığında tezkere cümlesini değerlendirirsek o cümleyi ihtiyatla karşılarım. Elbette Süleyman Şah Türbesi e, bizim toprağımızdır. Bunun bir başka ülke, kuvvet, güç, terör grubu tarafından işgal edilmesine göz yumamayız. Biz e, IŞİD'in terör faaliyetine, P K K'nın terör faaliyetine karşı bir tezkere e, olsaydı ona şüphesiz evet oyu verirdik. Ama bu ucu açık bir tezkere. Bu tezkereye evet oyu vermeyeceğiz, hayır oyu vereceğiz.
Ee, bundan sonra atılacak adımlarda hükümet tarafından terörle mücadelemize bizim destek verilmedi eleştirisi gelir mi ana muhalefete bu karardan sonra?
E bakın, bakın söyle, biz bunları tarttık, değerlendirdik. Bakın açık söylüyorum. Niyetin P K K ile mücadele ise, IŞİD'le mücadele ise niye bir, bir, bir herkes bunların isimlerini anarak geçiyorsun? Yani Esad'ı on beş kere, Suriye'yi on beş kere yazıyorsun. Yaz Esad'ı da yaz.
Birleştirilmemiş olsaydı tezkereler Irak bölümüne yine e, tavrınızı devam ettirir miydiniz eskiden bu yana olan?
Evet. E, elbette. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Yani hükümet burada e, bir taşla iki kuş vurmak istiyor. Ben e, şeyin yanına e, yani hepsini bir torbaya koyayım. Torbaya IŞİD'i de koyayım. Diğer terör gruplarını koyayım. P K K'yı koyayım. E, böylece kendi anlayışımı da e, bunların altına ya daha rahat yerleştiririm. Parlamentodan kolay geçiririm. Çünkü ayırsaydı Suriye'ye yönelik bu gerekçelerle e, Suriye tezkeresini getirmiş olsaydı belki kendi grubunu dahi belki ikna etmekte zorlanabilirlerdi. Bilemiyorum, bir tahmin tabii ki. Biz hükümetin tutumu, politikası bize güven vermiyor. Böyle ucu açık bir torba tezkere olmaz. Uluslararası meşruiyet açısından da sorun var. Bakın yani uluslararası hukuk şunu söyler, anayasamız da bunu söyler. Bir ülke iki halde e, karşı tarafa Saldırabilir. Yani savaş kullanma, savaş diye bir yetki yok artık. Birleşmiş Milletler'in kurulmasından sonra hiç kimse, hiçbir ülke diğer ülkeye savaş ilan etme yetkisine sahip değil. İki halde ülkeler kuvvete başvurabilir, kuvvet kullanabilir. Birincisi meşru müdafaa hali, size yönelik saldırı olabilir. Bu, bu takdirde hiçbir tezkereye gerek olmaksızın Türkiye silahlı kuvvetleriyle bu müdahaleyi, bu saldırıyı püskürtür, her türlü hareketi yapabilir. İkincisi, barışa ve güvenliğe yönelik bir tehdit e, oluşur. E, bu da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla olur. Yani uluslararası hukuk açısından meşruiyet budur. E, onun dışında siz kendi iç siyasi meselelerinizi, bir başka ülkenin rejimiyle olan işinizi, düşmanlığınızı, e, hesap e, görme işinizi bu tezkereye sıkıştırırsanız bu doğru olmaz.
Çok teşekkürler.
Ayırın, ayırsın hükümet, getirsin P K K'yı getirsin, IŞİD'i getirsin. Kafa kesen IŞİD uygulamaları karşısında Türkiye uluslararası koalisyonda yer almak zorundadır. Bakın bunu özellikle vurguluyorum. Türkiye bu uluslararası koalisyonda yer almayarak e, bir e, kafa kesen terör örgütünü destekliyor konumda olamaz. Ama e, tezkere bu sınırla, bu çerçeveyle hazırlanmış değil.
Çok teşekkürler Akif Hamzaçebi.
Peki, ben de teşekkür ederim.